Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lebeniye çorbası yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Arkadaşlar dilerseniz tarifime geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle çorbamızın yapımı için köftemizden başlayalım. Köftemizin kıyması iki yüz gram kadar kıymam var arkadaşlar. Bir çay kaşığı tuzum, bir çay kaşığı karabiberim, bir orta boy soğanı rendeledim arkadaşlar. Fazla bir şey katmamıza gerek yok. Bunu güzelce yoğuralım. Evet arkadaşlar, köftemizi ben güzelce yoğurdum. Tepsimizi alayım. Arkadaşlar tepsimizi ben hafiften unladım. Köftelerimiz birbirine yapışmasın diye. Şimdi küçük küçük, misketten bile küçük olacak arkadaşlar. Bu şekilde dökelim. Sonra diğer malzemelerimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, köftelerimizi döktüm. Birbirine karıştıralım, sallayalım. Yapışmasın köftelerimiz arkadaşlar. Hı. Tamam arkadaşlar, şimdi çorbamızın yapımına başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi çorbamız için ben bir su bardağı pirincimi yıkadım. Tencereme döküyorum. Arkadaşlar yaklaşık bir buçuk litre sıcak suyumu da ilave ediyorum. Arkadaşlar yaklaşık bu yirmi dakikada falan pişer. Ara ara karıştıralım. Pirinçlerimiz birbirine yapışmasın. Şimdi diğer malzeme. Evet arkadaşlar, sosumuz için yedi yemek kaşığı yoğurdum var. Bir tane yumurta sarısı, yarım limon suyu, bir yemek kaşığı tepeleme unum var. Güzelce karıştırıyoruz. Çorbamız kaynıyor arkadaşlar. Yumurtamız köy yumurtası olduğu için arkadaşlar çok güzel sararttı. Çok güzel sarı oldu. Burada gözüküyor arkadaşlar ama tabii ki kamerada gözükmeyebilir. Unumuz topaklanmasın. Evet arkadaşlar, sosumuz oldu. Sosumuza ben çorbamızdan iki kepçe koyacağım. Çünkü dökersek kesilir. O yüzden burayı biraz ılıtmamız lazım. Evet, çorbamızdan arkadaşlar iki kepçe koyalım. Sonra dökelim. Kesilmesin. Bir kepçe daha koyayım hatta. Bayağı ılıttık sanırım. Dökeyim.
Arkadaşlar isteyen buna haşlanmış nohut da katabilir. Benim çocuklar sevmediği için ben katmıyorum. Şimdi bu biraz daha kaynasın. Biz köftelerimizi kızarta duralım. Evet arkadaşlar, köftelerimizi kızartmak için biraz sıvı yağ ekliyorum. Hiç ölçmüyorum, göz kararı. Çorbamızı bir karıştıralım arkadaşlar. Şimdi köftelerimizi dökeyim. Altını biraz açayım. Sanırım yağımız ısındı. Biraz daha ısınsın isterseniz arkadaşlar. Köftelerimizi dökeyim. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftelerimiz kızardı. Ben bunun içine bir yemek kaşığı nane ekliyorum. Arkadaşlar ben çorbamıza tuz atmayı unuttum. Şimdi biraz tuzunu atayım. Evet, bunu da altını kapatalım.
Bunu da dökelim yavaş yavaş. Çok güzel ve lezzetli bir çorba oluyor. Biraz zahmetli ama havalar da biraz serinledi. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben bunu yaptım, denedim. Çocuklarım çok sevdi. Evet arkadaşlar, gayrı altını kesebilirim. Şöyle kasemize koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.